Evet, değerli Gold Para izleyicileri, ben Ahmet Uluhan, NoorCM Menkul Değerler Pazarlama Müdürü. Tekrar merhabalar. Bugün kısaca bir miktar dış piyasalarda son gelişmeler nelerdir ve özellikle sıcak Haziran diyebileceğimiz bir aya girerken Fed bu ay içerisinde nasıl bir aksiyonda bulunabilir? Bunu değerlendireceğiz. Tabii bunların piyasalarda bir miktar yansımalarını belki konuşma fırsatımız olmuş olacak. Tabii burada her ne kadar bugün Amerika ve İngiltere bacağında tatil olsa da bir miktar piyasalar rahat olsa da oldukça önemli ve hareketli bir haftaya ve aya girdiğimizi düşünüyorum. Çin olsun, Avrupa bölgesi olsun, Uzak Doğu'dan gelecek veriler ve tabii ki Cuma günü açıklanacak olan ABD tarım dışı istihdam verisi hafta boyunca çok yakından izleyeceğimiz verilerin başında gelmekte. Şimdi uzun süredir piyasalarda özellikle güvercin Fed etkisiyle beraber genel olarak bir rahatlama ve dolar yönünde de ciddi bir zayıflama söz konusuydu. Son bir aydır ise özellikle ABD'den gelen veriler ve son Fed toplantısında Fed'in bir miktar dışarıya değil içerideki gelişmelere bakacağız yönündeki hedef göstermesi, işaret etmesi tekrar piyasaları dolar yönünde tetiklemeye başladı. Tabi burada Haziran ve Temmuz toplantısı biraz daha gündemin ön plana çıkmış oldu ki Fed'in iki kere mi faiz artırır yoksa tek artırımla bu seneyi kapatır noktasında eğer iki kez artırım yapılacaksa burada en güçlü aday olarak Haziran ve Temmuz toplantısını söyleyebiliriz. Tabii Fed başkanlarından gelen açıklamalar da son dönemde artık Fed'in durduğu noktanın biraz daha faiz artırımına yakın olduğunu bize gösteriyor. Şahsım adına ve genel olarak kurum olarak da görüşümüz aslında bu yıl iki faiz artırımı olabileceğini özellikle Ocak toplantısından sonra birçok platformda, birçok farklı mecrada dile getirmiştik. Ben işin aslı Haziran ayının çok güçlü bir ihtimal olduğunu daha önce de olduğu gibi bugün de düşünüyorum. Bana göre Haziran ayında Fed 0.25'lik bir adım daha atarak faiz artırımında ikinci adımı atmış olacak. Temmuz'un zayıf ihtimal, her ne kadar Brexit var, işte Brexit'i görüp Temmuz'u yönelebilir desek dahi ben Temmuz'un geç bir hamle olabileceğini düşünüyorum ve ayrıca Temmuz ayında Fed Başkanı'nın planlanmış bir toplantısının, basın açıklamasının olmaması da biraz daha Temmuz ihtimalini düşürüyor. Eylül'ü ele aldığımız zaman Eylül ayı açısından da Kasım'da bilindiği gibi Amerika'da yine seçimler var. Bu da Eylül ihtimalinin yine zayıf olabileceğini bize göstermekte. Diğer taraftan ise tabii ki yılın artık son toplantısı Aralık ayı bence ikinci adım için güçlü bir ihtimal olarak önümüzde durmakta. Tabii Haziran ayında Fed 0.25'lik adım atarsa ki şu anda fiyatlara da bu yansıyor. Özellikle bu hafta Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi biraz son verilerin düşük kalmasından dolayı da beklenti bir miktar düşük. Ben istihdam verisinin yüksek gelebileceği kanaatindeyim ve iyice Bu gelecek veriyle beraber Fed'e dair beklentiler güçlenmiş olacaktır ve dolar yönlü şu anda piyasalar genelinde yaşanan güçlenme bu andan itibaren, yani bu hafta sonrasında da Fed toplantısına kadar yine sürmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bunu özellikle emtia piyasalarında, altın gibi değerli metallerde, bunun yanında para piyasalarında yine yakından görmeye başlayacağız. Birkaç nokta var ki bence çok önemli. Birisi daha önceden işte Fed faiz artırır mı, agresif olur mu falan, genelde bu yöndeki gelişmelerde piyasalarda, özellikle borsalarda çok ciddi sarsılmalar ve zayıflamalar olmaktaydı. Fakat son dönemde baktığımızda artık piyasalarda bir normalleşme de söz konusu. Her ne kadar ön planda tutulan işte Brexit gibi tabii ki gelen sonuçlara baktığımız zaman, özellikle anket sonuçlarına baktığımız zaman orada biraz daha karmaşık bir ortamdan yavaş yavaş işte Brexit ihtimalinin zayıfladığı bir ortama doğru geçiş var. Ve her ne kadar kararsızlar %10, %15 civarında olduğu söylense de Brexit ihtimali biraz daha zayıflamış durumda. Diğer tarafta Çin'e dair endişeler de çok genel olarak zayıf görülüyor ama ben yine de Çin ve Uzak Doğu kaynaklı yılın ikinci yarısında piyasaları rahatsız edebilecek gelişmelerin olabileceği düşüncesindeyim. Bana göre Fed Haziran'da bu adımı attı, atmaması durumunda ise bu işi geciktirmiş olur. Bir ihtimal geçtiğimiz yıl yaşanan işte Çin kaynaklı o Temmuz ayını hatırlarsanız çok büyük oynaklıklar yaşanmıştı. Benzer bir oynaklığın da önünü açmış olabilir. Yani biz yeni normalleşmeyi Fed'in agresif olmayan adımlarıyla beraber bir nevi yaşamaya başlayacağız diye düşünüyorum. Burada kısaca tabii petrol piyasasına da değinmemiz gerekirse önümüzde bir OPEC toplantısı var. Aslında kurum olarak OPEC'ten hiçbir şey beklemiyoruz. Genel olarak piyasanın da pek bir beklentisi yok. Burada yine mevsimsel etkilerle düşen stok verilerinin genel olarak petrol fiyatlarına olumlu yansımalarını izlemeye devam edeceğiz kanaatindeyim. Fakat önemli bir eşik olarak 50 dolar seviyelerine dayandı. Hem Brent petrolde hem de WTI yakın vadede baktığımız zaman daha çok 46-47 dolarlarla 50 dolar arasında böyle bir genel bir dalgalanma söz konusu. İşin aslı temel bir takım unsurlar, olumsuzluklar devam etmekte petrol fiyatları açısından. Haliyle de petrol fiyatlarındaki genel görüşüm kısa süreli mevcut kademelerdeki bu dalgalanmalar devam etse de 50 dolar kademesinin aşılamamasıyla beraber tekrar daha sonrasında piyasanın ufak ufak geri çekilebileceği, özellikle talep yönlü düşüklüğün devam etmesi ve arz yönünde tekrar yukarı yönlü eğilimin artmasıyla beraber fiyatların yine geri gelebileceği düşüncesindeyim. Tabii biraz buradaki temel verileri ve temel gelişmeleri yakından izlemekte fayda var. Altın fiyatları açısından da kısaca söyleyebileceğim, altın için son dönemde biraz da Fed etkisiyle gelen verilerin güçlü olmasıyla beraber güçlenen dolar ve altında 1200 onslara kadar bir geri çekilme söz konusu oldu.
En azından tarım dışı istihdam haberine kadar 1200 seviyelerde bir miktar fiyatlar seyrini koruyacaktır ama tarım dışı istihdamdan yine Fed'in elini güçlendirici bir veri gelmesi durumunda daha alt kademelerde 1180 belki 1170'lere doğru da buradan sarkmalar söz konusu olabilir. Ama altın nihai yönünü, yani daha aşağıya gider mi yoksa 1200'lerde tutunup tekrar bir 1300'lere doğru toparlanma söz konusu olabilir mi'nin cevabını ise bana göre daha çok Fed Haziran toplantısından sonra göreceğiz diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlı, iyi bir Haziran diliyorum ve bu arada da kurumum ve kendim adına iyi bir Ramazan ayı geçirmenizi de temenni ederim.